Merhaba Mesut abi.
Merhaba. İlk iş günün nasıl geçti bakalım?
Hangi işimi soruyorsun tam olarak? Araba motorunu diyorsan ondan nefret ettim. Ama Serkan'ı diyorsan onu bayağı sevdim. O iş başarılı geçti.
O işten devam et o zaman. Elinden geleni yap Yeliz. Bak sana güveniyorum. Alize benimle uğraşacak vakit bulamayıp evliliğine odaklansın.
Oho! Alize sandığımdan da kolay çıktı. Onun gardı beni gördüğü an düştü zaten. Sen rahat ol Mesut abi.
Alize'nin gardı sen Serkan'ı fethetmedikçe düşmez Yeliz. Bunu unutma.
Bana ne dedi biliyor musun Mesut abi?
Ne dedi?
Benim adım A ile başlıyor, ben ilkim. Senin adınsa Y ile başladığı için sonsun dedi bana. Serkan'ın hayatında son kişi olayım da büyük konuşmak neymiş görsün o zaman.
İşte bu. İşte bu. Kocanla son zamanlarının tadını çıkar bakalım Alizecik. Bu hikayenin kaybedeni sen olacaksın. Tıpkı babanın oteliyle vedalaşması gibi sen de kocanla vedalaşacaksın. Hem de yavaş yavaş. Aşkın avuçlarının arasından kayıp gidecek. Ne olduğunu anlamayacaksın bile. Keseceğim senin rüzgarını Alize. Bir daha başımda esemeyeceksin ve baban ben hariç nereye baksa mutsuzluk görecek.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.